Commander, priority access will be granted upon request. Authorization cleared. Please land on pad zero five.
Landing gear deployed.
Landing operation complete. Securing ship. Station facilities are at your disposal, Commander.
Evet. Herkese merhabalar tekrardan. Uzun bir aradan sonra tekrardan video çekmeye başladım. Şimdi bugün rank sisteminden konuşacağız biraz. Rütbe nasıl alınıyor, nasıl rütbe atlanıyor, bunlardan bahsedeceğim. Demin istasyona girerken belki fark etmişsinizdir. İstasyon birazcık garip bir istasyondu, kötü bir durumdaydı. Biz şu anda Dulers sisteminde Kazantsev miydi ismi? Evet, Kazantsev istasyonundayız. Ee, istasyonun üzerinde şöyle bir e, işaret var. Bu artık İngiliz anahtarı mı her neyse onun gibi bir zımbırtı. Bu işaretler bize e, o istasyonun hasar almış ancak onarım altında olan bir istasyon olduğunu gösteriyor. Şimdi bu istasyona gelme sebebimiz hasarlı istasyonlarda bu istasyonlara malzeme getir götür işlerini yaparak, bu tarz görevler var buralarda. Bu işleri yaparak e, çok güzel bir şekilde rank atlayabiliyorsunuz. Çok güzel rütbeler kazanabiliyorsunuz. Tabii e, bunu yapacağınız istasyonun rütbe atlamak istediğiniz birliğe üye olması lazım. Yani mesela ben federasyondan e, rütbe almak istediğim için bugün federasyona bağlı bir sisteme geldim ve federasyona bağlı bir e, istasyonda bu tarz görevleri yapacağım. E, bu istasyonlarda yaptığınız görevler sonucu alacağınız rütbe sistemi şu şekilde işliyor. Şimdi E, İmparatorluktan anlatayım. İmparatorluğun en altında rank sekmesinde şu anda none yazıyor gördüğünüz gibi. Ancak bar yüzde yüzde. Bu şunu gösteriyor. İmparatorluğa bağlı, İmparatorluğa bağlı bir yerde e, belli işler yapıp reputation kazandığınız zaman bu bar yavaş yavaş artmaya başlıyor. İşte yüzde on, yüzde yirmi beş, işte yüzde yüze kadar geliyor. yüzde yüz olduğu zaman rank atlamış olmuyorsunuz. yüzde yüz olması demek rank atlama, rütbe atlamak için belli başlı bazı görevler var. Bu görevi almaya hak kazandığınızı gösteriyor. Yani ben şu anda İmparatorluğa bağlı bir istasyona gidip bu özel görevlerden bir tanesini yaptığım zaman bir tanesini oluyor genellikle. Bazen iki tane yapmanızı isteyebiliyor. Büyük ihtimalle rank atlayacağım. Federasyondaki rankim gördüğünüz gibi Warrant Officer ve e, seviyem yüzde yirmide. Bu yüzde yüze ulaştığı zaman tekrardan bir rank atlamak için özel görevlerden bir tanesini alabileceğim demek oluyor. E, rank atlama bu yüzde yirmi yüzde on barını bu arada biriktirebiliyorsunuz. Yani bu ne demek? Şu demek. yüzde yüz oldu gideyim rank atlayayım yapmanıza gerek yok. yüzde yüz olduktan sonra yaptığınız görevler bu bara ekleniyor. Ee, ben federasyondaki ve imparatorluktaki ranklerimin birçoğunu böyle aldım. Ve şu anda ya, federasyonda mesela şeydi benim. Rank atlama görevi yaptım. Hala yüzde yüzdeydi var. üç dört defa ben rank atladım. O dönem Thargoidlerle savaş, savaşmıştım çünkü. Bu da çok iyi iş getiriyor. Ee, saldırı altındaki istasyonlara, e, hasarlı istasyonlardan insan kaçırmak da, yani onlara yardımcı olmak da çok iyi reputation sağlıyor. Ee, bu şekilde rankinizi biriktirip daha sonradan da bu rütbe atlama görevlerini yapabilirsiniz. Şimdi bu olayı anladığınızı tahmin ediyorum. İstasyona girdiğiniz zaman pek fazla bir şey yok burada zaten. Yani outfitting kısmına girdiğiniz zaman aslında hiçbir hizmetin verilmediğini görüyorsun. İşte no stock, no stock. Ee, ne bileyim, commodity market'te bir şey var mı? Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Yani istasyon bayağı kötü durumda aslında. Mission board'a gelin. Almak istediğiniz görevlerin birincisi şu işaretin olması lazım. Bu işaret federasyonu gösteriyor. Ee, biz tabii ki de federasyondan rütbe almak istediğimiz için onun işaretlerini de e, ne denir? O işarete sahip birilerinden görev almak istiyoruz. Ee, bakalım. Source and return e, nine units of ceramic composites. Mesela bu görev güzel bir görev. Ceramic Composites galakside çok sık bulunan e, bir şeydir. Bu arada görevin bizden istediği şey işte dokuz ünite e, şu şeyden istiyorlar. Yani oldukça kolay. Ee, Tamam, bu görevi kabul edelim. Reputation üç gayet güzel. Tamam. Bunu kabul ettikten sonra bu insanlar size, e, bunu nereden satın alabileceğinizi göstermiyorlar. Bunu galakside sizin arayıp bulmanız lazım. Bunun için ya daha önceden bir araştırma yapmış olmanız lazım. Nerede ne var diye, ki ben bu araştırmayı yaptım. Ya da galaksi haritasını kullanmayı iyi bilmeniz lazım. Eğer galaksi haritasının nasıl kullanıldığını bilmiyorsanız, aradığınız bir şeyi galaksi haritasından nasıl bulabileceğinizi bilmiyorsanız, oyunda fazla ilerleyemezsiniz. Bunu anlattığım bir bölüm vardı. İzlemediyseniz o bölümü izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi ben dediğim gibi daha önceden bu materyalin nerede olabileceğine dair bir araştırma yaptım. Ve şansıma burada hemen dibimdeki bu istasyonda bu malzeme var. Ben bunu biliyorum. Şimdi oraya gideceğiz. Ve bu malzemeyi alacağız. Bu arada e, rankim yüzde yirmide gördüğünüz gibi. Hani bu işlemi yaptıktan sonra ne kadarlık bir artış elde edeceğim onu da görmüş olursunuz.
Landing gear retracted.
Clear of the landing pad. Regulate speed until outside the exclusion zone.
Ee, oyunda rütbe atlamak şu yüzden önemli bir şey. Ee, rütbe atladıkça bazı gemilere erişiminiz açılıyor. Yani mesela Federasyon rankiniz e, Admiral, Amiral'di sanırım.
Frameshift drive charging. Four, three, two, one, engage.
Amiral olmadan bir korvet alamazsınız. Ya da ne bileyim e, şeyde e, İmparatorluk rankiniz işte yine belli bir rankin üzerinde değilse eğer e, neydi onun gemisi ya? İsmini unuttum geminin.
Orbital flight engaged.
O gemiyi alamıyorsunuz. Bunun dışında rütbe atladıkça e, başka sistemlere giriş izni alıyorsunuz. Hani mesela Sol dediğimiz bir sistem var. Ee, bu şey sistemi. İşte Dünya, Güneş, Mars falan burada. Bu sisteme federasyonun belli bir rankine kadar gelmeden giriş yapamıyorsunuz. O yüzden e, rütbe kasmak önemli bir şey. Ya bir de belli başlı bazı görevler var. Bunları yaptığınız zaman aslında oldukça kolay oluyor. Çok ciddi bir zorluğu olmuyor.
Özellikle e, Thargoid saldırıları olduğu zaman hani bu dönemleri iyi takip edin. Saldırı var mı yok mu?
Lacon, Bravo, Alpha, November. You're very welcome to this station, Commander. Priority access will be granted upon request. Access granted. Please land on pad zero eight.
Şimdi ben e, bu işin nasıl yapıldığını göstermek için küçük bir gemiyle geldim. Ancak e, bu işlemi böyle büyük, kargo kapasitesi geniş bir gemiyle yapmak daha iyi olabilir.
Launching gear deployed.
Daha fazla şey taşıyabilirsiniz. E, ancak o şekilde yaptığınız zaman bu tarz görevleri iki tane sorun çıkıyor karşınıza. Birincisi,
Solid contact.
bütün malzemeler bütün istasyonlarda yok.
You may disembark when ready. Welcome, Commander.
Ve mesela bazen bir istasyona gidiyorsunuz. Atıyorum size bir şeyden on tane lazım. Adamların elinde dört tane var. altı tane eksik. Bunu gidip başka yerlerde aramak zorunda kalabiliyorsunuz ve bazen bu iş bayağı bir uzun sürebiliyor. Bu sırada kargonuzda belli bir yük olduğu için korsanlar saldırıyor. Bu birinci problem. İkinci problem, e, dediğim gibi bazı şeyleri başka yerde, bazılarını başka yerde aldığınız için bir süre sonra ne, neyden ne kadar aldığınızı yani karıştırabiliyorsunuz, unutabiliyorsunuz. Hani ikide bir açıp cargo space'e bakıp oradan hesaplamak zaman kaybettirici bir şey. O yüzden ben o dönemlerde şey yapardım. Ee, bir kağıt kalem alıp bunları yazardım. İşte A ürününden beş taneye, şundan dokuz tane ihtiyacım var falan diye. Aldıkça da eksiltirdim. Ve en son hepsi sıfıra ulaştığı zaman o zaman istasyona geri dönerdim. Ancak dediğim gibi bu işlem birazcık şey, yani korsan saldırıları çok sık oluyor. Ha, sıkıntı mı? Değil. Yani N P C korsanlardan kaçması çünkü kolay, biliyorsunuzdur artık. Ama can sıkıcı bir durum çünkü, e, çok fazla zaman kaybettiriyor size. Şimdi bize dokuz ünite lazım değil mi? Evet, dokuz ünite lazımdı. Şundan mesela on iki tane var. Bize on üç tane olsaydı başka bir yere gitmek zorunda kalacaktık. Sıkıntı.
Mission objective complete.
Tamamdır. Bunu aldık. Şimdi geri döneceğiz.
Gear deployed.
Evet. İstasyona geldik.
Solid contact, securing ship. Welcome to the station, Commander.
Bu istasyonun artık ismini biliyorsunuz bu arada. Hani hazır burası tamir altındayken ve bu kadar kolayken gidip oradan alıp buraya getirip, oradan alıp buraya getirip yapabilirsiniz. İyi kasabilirsiniz yani. Mission Board'a giriyorum. Return diyorum ve Reputation üç puan. Evet.
Incoming message.
Bunu alıyorum. Güzel. Bakalım. Yani gördüğünüz gibi rankim yüzde yirmi üçe çıktı. Ee, rank olayı bu şekilde atlanıyor. Bir sonraki videoda da şeyi göstereceğim. İşte bu özel görevler nasıl alınıyor? Hani bu rank kazandınız. Hani bu hakkı kazandınız. Peki nasıl atlayacaksınız? İşte bu özel görevleri falan anlatacağım. Ee, evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra birkaç video daha ekleyeceğim. Ee, ondan sonra da e, merkeze doğru bir yolculuğa çıkmayı düşünüyorum. Belki bu yolculuğu da çekip hani başka bir video serisinde ekleyebilirim. Hani artık rehber bir e, seri değil de daha çok e, gameplay tarzı bir şey yapabilirim. Neyse, evet böyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.